Tuğba'cığım şöyle bir şey yapalım mı? Yani Tuğba'nın sohbetinden, tarzından memnun olanlar ve olmayanlar bir görelim mi?
Ben memnunum.
Olanlar mı?
Kızlar gayet ben de memnunum.
Memnun olanlar.
Memnunum.
Memnun olanlar.
Hadi memnunum ya.
Ozan, hayırdır inşallah.
Tuğba'ya da söyledim. Ben dedim kinci bir herif değilim hani sana karşı öyle düşman olayım yok işte oyun oynayayım falan bilmem ne öyle şey yapmam zaten. Sıkıntı yok yani.
Çözdünüz.
Psikolojik olarak kötü olduğunu da söyledi. Ondan kaynaklı affettim onu.
Sen
Affet. Sağ ol ya.
Abi.
Vallahi eksik olma.
Yani. Ama çok ağır konuştu.
Affedilmeye ihtiyacım vardı.
Evet,
Ağır konuştu ama.
Bu ihtiyacı
teşekkür ederim.
Bir yerden başlamak lazım.
Ağır konuştu ama ne
Yavaş yavaş değil mi?
Hani kinci değildin sen de?
Alıştırma yapıyorsun.
Bir de diyor ki kinci değilim. Hani değildin?
Sağ ol ya.
Değilim zaten Öykü Hanım ya.
Gerçekten.
Ya. Mesela seninki gibi değil mi?
Burak çok kinci.
Seni bana sayıyla mı verdiler diye orada bir Tuğba'yı ne zaman karşılaşsan bir daraltıyor seni.
Çok değişik evet Öykü Hanım, çok rahatsız oluyorum ya.
Niye öyle? Bak, yanınızdan da ayrılmıyor ben anlamadım.
Hayır o niyeti yorum yaparken o içindeki art niyetli, çok art niyetli geliyor bana.
Ha, niye yanınızda? Ben onu anlamıyorum.
Öykü Hanım diyor ki bir de ben senin yerinde olsam utanırdım git buradan.
Niye gitmiyorsun Tuğba?
Yani sonuç olarak bir şeyler konuşuluyor. Ben de dahil oluyorum.
Bugün sohbet ediyoruz.
O git dedi diye gideceğim mi Öykü Hanım?
Hayır tabii canım ama ya güzel.
Aa.
Ay, bir sürü sorun olmasına rağmen oturuyorsun.
Ya ben onu umursamıyorum ki. O umursuyor ki rahatsız oluyor benden.
Rahatsız oluyorum zaten o yüzden böyle
Niye?
Tamam umursama bu kadar beni.
davranıyorum. Öykü Hanım bir laf söylüyor mesela böyle ama iğneleyici, onun altı böyle boş. Her şekilde doldurulabilir. O da kötü şekilde söylüyor. İğneleyerek söylüyor zaten.
İşte Tuğba'nın olayı bu.
Ha işte. O da cins bir şey yani. Ben gıcık oluyorum yani orada.
Mesela.
Ben sana bayılıyorum Burak.
Atıyorum mesela Tansu'ya yaklaşıyor mesela dans ediyorlar falan filan böyle. Samimi olmaya çalışıyor.
Ya o benimle Tansu'nun arasında olan bir şey.
Tamam, ben mesela rahatsız oluyorum bundan.
Sen niye karışıyorsun?
Sabah açılışta Burak gördü yan yana.
Ne yapayım bir şey söyleyeceğim. Tansu'yla konuşmayayım sürekli.
Hayır Tansu'ya da kızıyorum burada. O kadar bence samimi.
Ama Samimi değiliz.
Biz samimi değiliz ki ama. Samimi değiliz.
İşte o gelip de öyle dans etmesin yani. Ben rahatsız oldum bilmiyorum.
Bak. Niye?
Burak yani kadınların birbiriyle dans etmesi için yani çok birbirlerini <laughs> tanıyor olmalarına gerek yok biliyor musun yani?
Çünkü o kadar Ya evet,
Müzik yeter.
Müzik.
Bir de sen bu işin içindesin yani.
Ya çünkü yarası olan gocunur diye bir laf var. Tam olarak Burak.
İşte sen öyleymişsin gibi sanki anladın mı? Öyle yorumlar
Yo ben herkese yapıyorum işte. Bunu üstüne alınma bak bugün de söyledim.
Tamam ben alınıyorum, rahatsız olurum. Yapma sen de işte. Ne güzel.
Yapacağım ben burada bir yarışmacıyım.
Tamam yaparsan ben de sana söylerim. Çünkü samimi gelmiyorsun anladın mı yaptığın konularda?
Tamam sen de bana samimi gelmiyorsun ama gözümün önündesin.
Oyuncusun, kurgu diyorsun, kurguyu harbiden seviyorsun.
O zaman sen de git.
Konun yok diyorsun, kendini ön plana çıkarmak için insanlara böyle sallıyorsun anladın mı? Oyuncusun, samimiyetsizsin.
Yo. Yo.
Öylesin.
Yo.
Öylesin.
Burak,
Sustuğum zamanlar da oldu Burak.
Ay kesinlikle öylesin.
Burak, galada Tuğba'yı mı yollayacaksın?
Efendim?
Kesinlikle.
Yarın yolcusun mu diyorsun?
Kesinlikle. Direkt ok atsana bir tane.
Bak. Burak karar veriyor.
İşte
Seni yolluyormuş.
Hayır, çağrı veriyor. Ben çağrıyı oraya verdim.
Sen burada şans eseri kalıyorsun zaten.
Ben biliyorum. Biliyorum.
Hayırdır? Biz seni göndermeyelim de.
Tamam, görüşürüz.
Birinin bunu söylemesi gerekiyordu.
Değil mi? O rozet gidiyor bu hafta. Hı hı. Fazla güvenme.
Burak'ı burada çok şımartmışlar Öykü Hanım.
Aynen.
P'ye fazla güvenme.
Aynen.
Yani işte öyle söyleyince bir değişik oldu tabii. Ozan'ın da bir merakı var Tuğba'ya. Sen buraya gerçekten aşk yaşamaya mı geldin?
Evet,
Onu neden merak ettim? Söyleyeyim. Şimdi Buse patlatmıştı. Aklıma şey takıldı. Bu eve girerken stratejik düşünelim muhabbeti. Onu da bozmak istemedim sonradan. Aşık olmak, aşık olmak falan. Sonra strateji deyince merak ettim.
Ben ne ilgilendiriyor?
Bir şey
strateji yapıp yapmadığını öğrenmek için. Beni çok ilgilendirmiyor ya.
İlgilendiriyor.
Ve Allah belamı versin ki ilgilendirmiyor. Şeylere bak ya.
Buraya ilişki Ozan, buraya ilişki yapmaya mı geldin?
ya ben yorum yapmayacak mıyım? Ben yorum yapmayacak
Tuğba bir saniye. Bir Cansel bir konuşsun sonra Tuğba'ya söz vereceğim. Evet.
Ozan'ın bunu düşünmesi Tuğba hakkında hani gerçek ilişki yapmaya mı geldi? Bu seni ne ilgilendiriyor ki?
Arkadaşım tekrar...
Ne sakıncası var?
Kardeşim benim.
Bekar adam.
Onunla ilgili bir şeyler düşünüyor yani.
Tekrar söylüyorum.
Tuğçe'yi bekliyor ya hani.
Ya yani sonuçta Sorabilir.
beni ilgilendirir tabii.
Yani Belki
soramaz.
merak etme Cansel. Tuğba'yla kırmızı odaya falan gitmeyeceğim. Tuğba'yı tanımaya çalışmayacağım. Luka'yla gideceğim. Ona da bir şey demezsin herhalde.
Bunlar seni rahat bırakmayacak.
Farkındayım.
Kötü niyetli, kötü niyetli bunlar.
Yok yok, bir şey düşünerek söylemedi.
Bendeki kötü niyet
amacı ne yapacaksın yani? Birini tanımak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim Ozan, sen buraya niye geldin?
Bir Tuğçe ile yüzleşmeye geldim.
Hayır, ilk niye geldin?
İlişki yaşamaya geldiğimi de söyledim ya.
Tamam, ben de ilişki yaşamaya geldim.
Okey ama bak neden biliyor musun? O soruyu sormamdaki amaç ne biliyor musun?
ben strateji yapmadım ama işte bak strateji Burak'la kırmızı odaya gitmezdim.
yapmadım. Şey diyecekler sandım.
Burak'ı
Ben buraya ilişki yaşamaya geldim. O da ben buraya ilişki yaşamaya geldim. O zaman birlikte ilişki yaşayalım diyecekler sandım. Döndüm böyle sen ne diyeceksin diye.
Ne yapacaksın?
Kırmızı odayı basarım.
Allah Allah.
Ya hayır, benim öyle bir düşüncem olsa bu arada kimse karışamaz bana da.
Tuğçe'ye yazarım.
Yakışırlar.
Tuğçe bu evi basar.
Öykü Hanım öyle deme.
Bence yakışırlar.
Galaya bir gün kalmış burada. Bak Tuğçe'nin dönmesine ben
9 oyla diyorsun. Tuğçe varmışçasına.
Cansel kimi yazacağını şaşırdı. Galaya bir gün kaldı.
Seni yazmayacağım. Sen bekle, sen yüzleşeceksin. Ama yüzleşene kadar da ilişki yapmayacaksın.
Allah Allah. Kabus gibi çöktünüz ya üstüne. Bu nedir ya?
Grubu gibiler resmen.
Aa.
Ama arkadaşımız Orada bekliyor.
Best friend.
Yüzleşmeyi.
Şu kapıdan bir an inecek gibi hissediyorum Tuğçe.
Yani her an inebilir.
Tuğçe yokken asla.
Hiç belli olmaz.
Asla.
Hiç belli olmaz.
Bitiremedim ki yorumu.
Ya siz niye dışarıda yüzleşmediniz kardeşim?
Bitirdin Ozan, bitirdin.
İstedim.
Her şeyi bitirdin zaten.
Yüzleşmek istedim.
Ve hala yapabilirsiniz.
Tuğçe Şey yapmadı.
Öykü Hanım bir görüntülü konuşsunlar şuradan ya. <laughs>
Görüntülü değil, ben yüz yüze görmek istiyorum.
Tuğçe bunları duysaydı var ya.
Ay bunu buradan görüntülü görüntülü konuşurlarsa
O tartışmanın sonu yok çünkü.
Tuğçe ekrana
Ben yüz yüze görüşmek istiyorum. Öyle bir imkanım varsa da şimdi de görüşebilirim.
Ne?
Şu an yok.
Yani.
Ben var.
Neyse şu algı yaratılmasın. Tuğba'ya onu sormamdaki Buse işte sen biliyor muydun? Onu merak ettim. Acaba hani ne istiyor? Bir de hani şimdi herkese karşı böyle yorum yapıyor ya, tabii ki yapsın. Dedim ki eğer Luka'yı beğeniyorsan, Luka seni beğenmiyorsa bile bence üstüne git. Fokus odağın bence o olsun yani. Birini tanımak olsun.
Yani burada herkesin ilişkisinde konuşa konuşa haftalarca, aylarca kalan insanlar var yani. Niye?
Okey ben beğeniyorsa dedim ama.
Allah Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir sürü bireysel yarışmacı var Ayşenur.
İşte Fokuslanmamışım demek ki.
Tamam, çok doğru. Ben sadece Canım ben beğendin diye demiyorum.
Bir şey yapmıyorum.
Beğeniyorsan dedim. Hani cümlem buydu.
ben hatta Neden bir aşk yaşamak istiyorum diye kızları darlıyorum.
o yüzden merak ettim. Cansel, onunla hiçbir alaka. Allah Allah.
Canım alırım yani.
Ya
Yani bana sürekli herkes şunu söylüyor.
Lafın Sen.
Sen bilerek yapıyorsun.
Ayıp ediyorsun.
Sen bunu bilerek yapıyorsun.
Vallahi bilerek Hayır,
Kıpkırmızı olursun öyle. Öyle kızarırsın işte.
Yarın Tuğba'ya çekime girerken kapıda Tuğçe bekliyor, Tuğba yolacak.
Tuğçe beni yolacakmış. Ben haberlerini aldım.
Tamam önce oradan sonra seni.
Aklın varsa bu hafta git Tuğba.
Niye?
Aklın haberlerini almışsın.
Tuğçe buraya geliyormuş, Ozan git, Tuğçe gitsin diyor yüzleşmek
Bir şey söyleyeceğim.
Ya kadın Twitter'dan kovdu çocuğu ya.
Karşılıklı olarak tanımak istemek gibi bir durum yok. Niye böyle bir algı yaratıyorsunuz şu anda?
Ya bir kişi mi tanımak istiyor yani?
Hayır, ikimiz de tanımak istemiyoruz.
Yok, Şey yapıyor.
Tuğba bunu bir algı olarak mı görüyorsun?
<laughs> Evet.
Olamaz mı? İlgilenemez mi?
Ya ben ilgilenmiyorum.
İlk geldiğinde ilgileniyordun ama.
İlk geldiğimde ben karakterini çok beğeniyorum. Ağır başlı. Hani onun gibi bir erkek isterim yanımda dedim. Tip olarak demedim.
Şu an ne değişti?
Olacağı hatırlatacak.
Şu an ne değişti?
Yok.
Tuğçe ile olayları gelişti.
Tuğba'nın yanına yakıştırılan isim sayısı gün geçtikçe artıyor.
evet Ya,
Ben artık
bekliyorum ya. Ne yapabilir ki kız? Şu an ne değişti?
hayır, Luka'yı da... Ozan mesela Luka'yı da diyor ya hani.
Ne dedi duymadım.
Ozan istiyor, ben anlıyorum dedi.
Ozan istemiyorum İstemiyorum.
istiyor dedi.
Ne?
Yok ya. İstemiyor.
Çağrı vallahi ya.
Hayır Ozan istediği için demiyor.
Ya
arkadaşlar ben istesem zaten Çağrı bu kadar basit ya.
Beni bu zamana kadar tanıyamadınız mı? Ben pat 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 her şeyi söylemiyor muyum?
O yüzden mi Tuğçe'yi bekliyorsun yani?
Tanımak istesem zaten söylerim.
Kimseden korkulmuyor benim.
Basit derken basit mi görüyorsun yani?
Neyi basit?
Niye? Bu yüzsüzlük mü oluyor? Asıl arkadan söylemek
Sen niye böyle bir şey söylüyorsun?
Yok yok vallahi
oluyor.
Yok o arkadan konuşma
Ben gayet takdir ediyorum Tuğba'nın tavrını. Niye şimdi bunu böyle bir hakarete çevirdin?
Yok, arkadan konuşunca yüzsüzlük oluyor.
Yani geldim,
Ben öğreteyim Cansel
Öyle bir şey yok.
Yok o arkadan konuşma oluyor.
sana istersen.